Şimdi burada 25 metre geri gideceğiz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Olabildiğince yavaş, en müsait yere girmeye çalışacağız. Kırmızı arabanın önüne doğru ilerleyelim. Evet, kırmızı arabanın önüne doğru. Aynamızı kontrol ederek sağ şeride geçelim. Yaşamkent direksiyon sınavında 25 metre geri alanımız burada yapılıyor. Şeridi ortalayarak buradaki amaç sağdaki sarı çizgi ve soldaki beyaz şerit çizgilerine basmadan dümdüz geri gelebilmek. Vitesimizi geriye alıyoruz. Sağımızdaki ve solumuzdaki aynalara bakarak dümdüz geri gelmeye çalışıyoruz. Eğer aracımız sola ya da sağa doğru giderse direksiyonumuzu küçük hareketlerle toplamamız gerek. Şeridi ortalayarak durmaya özen gösterelim ki aracımız dümdüz bir şekilde ok gibi geri geri gelebilsin. 25 metre olduğunu nasıl anlayacağız diye soracak olursak sınavımızda solumuzda dubalar olacak. Her iki dubanın arası 25 metre. Evet, yeterli. 25 metremiz tamamlandı. Çıkarken sol sinyali veriyoruz. Vitesimizi ileri alıp sol aynamızı kontrol edip dümdüz sola doğru kontrollü bir şekilde sol şeritte devam ediyoruz.